Tamam ya, tamam. Allah Allah. Hoş geldiniz ya. Ben yani geleceğinizi bilmiyordum. Bilseydim tek gelirdim.
Mete, inanamıyorum sana. Sen nasıl?
Öykü tamam, parlama, anlatacağım.
Mete, benim arkamdan iş çeviren bir insanla ne işin olur senin? Hani bitmişti ilişkiniz?
Bitti. Bitmişti. Sonra bir anda yeniden başladı.
Biz beraberiz artık. Bunu ne kadar çabuk kabul edersen o kadar iyi.
Mete, bu kız seni kullanıyor. Onun tek derdi Atlantis'i geri almak. Sen ona nasıl güvenebilirsin ki? Onun her lafı yalan.
Her lafım yalan öyle mi?
Aynen öyle.
Ayaz'ın sana söylediği yalan gibi mi?
Neyden bahsediyorsun sen?
Bugün kulağıma bazı dedikodular geldi. Şu şirket neydi adı? Ha, Zerdeçal. Duyduğum kadarıyla orada bir şeyler olmuş. Değil mi Ayaz?
Bana bilmediğim bir şeyden bahsetsene. Ayaz'ın iş kapmak için şirkete gittiğini biliyorum zaten.
Canım ya. İşi sana vermeleri için 1,5 milyon liralık teminat verdim diyemez herhalde.
Ne diyor bu? Doğru değil. Değil mi Ayaz?
Öykü, bak bunu yapmasaydım Atlantis batacaktı. Ve ben sadece...
Yani benim yaşadığım tüm sevinç yalan mıydı? Ben aslında hak etmediğim bir mutluluğu mu yaşadım?
Bak böyle düşünme.
Nasıl düşüneyim Ayaz? Senden yardım istemediğimi söyledim. Hem de 50 kere. Sen benim süper kahramanım değilsin. Sen benim koruyucu meleğim değilsin. Olmanı da istemiyorum. Sadece kendim başarmak istedim. Tek başıma. Bunu anlamak bu kadar zor mu? Bana güvenmedin değil mi? Yapabileceğime hiç inanmadın.
İşe bak ya.
Bir dakika, sen bana güvendin mi? İlk fırsatta seni aldatacağımı düşündün. Beni takip ettin. O yüzden bence bu gece güven konusuna hiç girmeyelim Öykü.
Haklısın. Biz birbirimize güvenmiyoruz. Bence biz bu evliliği gözden geçirmeliyiz.